Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Son yaptığımız şey adayı ele geçirmek ve adadaki halkın bizim klanımızın taraftarı olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Şu an %1,5'la artıyor. Şurada ise durum biraz daha iyi gibi. Burada ise 4,5'la artıyor. Burada benim Daimyo'm burada mı? Yok, oğlum burada. Burada da Daimyo'm var ama Daimyo'mun hiçbir etkisi olmuyor sanırım liderliğinin. Çünkü artışta ekstra bir şey görmedik. Şunu verelim. Bakalım şimdi Daimyo'nun biraz özelliğini geliştirdim. Hayır, hiçbir değişiklik olmuyor. Daimyo'nun burada olmasının bana hiçbir yararı yok imiş. Askeri değil, ticari yer yapacağız buraya. Tamam. Yari yari. <laughs> Şundan yapalım. Bunu yapmayalım ya şimdi. Burada ekstra yapılabilecek bir şeyler varsa onları yapalım. Güzel. Şurayı geliştirdik. Burayı geliştirince bir de okçu yapacağız. Bütün askerlerimizi buradan basacağız.
はは。
Ha ha.
帆を 上げ よう。
Sen şuraya gel. Kardeş sen de şuna takıl.
船 を止めよ。殿、ご命令を。
İkiniz birlikte gidin. Güzel. Şöyle yapın.
そこは進めませぬ。
Sen şöyle gel bakayım.
冒険と栄光へ向けて。
Şimdi. Burada 3, 6, 7 değil mi?
殿のためな らば。
7. Şuradan 3 kişi bunları ekleyelim.
光栄の至りに存じます。殿、まだ 進めます。
Gelecek tur bunlar tamam olacak. Sen de buraya eklen.
殿、ご命令を。
Burada 5 kişi var. Sen ne oldu? 6. 7, 8.
はは。
Sizin de 8.
到着。
Bize 2 tane adam lazım. 2 tane. İkisini de buradan bassak yeterlidir. Aa yok, buna gerek yokmuş.
お命じを。
Buradan zaten gelmiş. Sen buraya gel, katıl.
皆、船を出せ。
Burada bir şey var mı? Bir bakalım. Boş. Şuraya bir boşalsa da burayı da ele geçirsek ya. Gelirimizi gayet iyi arttırdık. Tekno şu da bir gelişme daha, şu teknoloji zımbırtısı. Bu neymiş? %10 daha ucuza asker ve şeyler. Daha az şey alıyormuş bizden. Oo, çok iyi bu. Şu da çok iyi. Hem onurumuzu bir yükseltiyor hem de halkın bir mutlu oluyor. Bu aksiyonları burası daha iyi sanki ya, askeri şeyden. Şurada ordumdan şunu şuraya getiririm.
名誉にかけてお守りします。
Bakalım bunun şeye katkısı olacak mı? Toplumsal gelişmeye. Karamura Minamoto ile savaş çıkmış. Savaşırız kardeş. Onlar her kimse. Minamoto Motoro. <laughs> Mitara Motoro kimmiş o Mitara Motoro? Bir bakalım. Ochi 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 de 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 de. Biri daha ergenliğine ulaştı. Oha, burada bayağı komutanım varmış benim he. Burada isyan çıkar mı? Mesele bu. İsyan çıkar mı burada bir bakalım. Evet çıkar. %65. Ama 4,5'la şey yapıyor. Yani 3-4 tur sonra %50'leri bulursak şeyi toparlamış olacağız.
殿のためならば。
Sorunumuzu çözmüş olacağız.
光栄の至りに 存じます。
Sen de gel katıl bakayım buraya.
殿のためならば。
6, 7, 8. Ha, bunlar da geldi mi? 9, 10 olacak.
お命じを。
Sen buraya gel.
皆、船 を出せ。
Sen de buraya gel.
光栄の至りに存じます。
他に何もないのですか？
Tamam. Bu ikisi de buraya katıldı mı?
光栄の至りに 存 じ ます。
Tamamdır. Buradan da iyi gelir geliyor. Buradan da geliyor.
お命じを。
Siz de şuraya katılın bakayım.
殿のためならば。
Çok güzel gelirimiz oldu. 7000 gelirimiz var. Her şey çok iyi gidiyor. Bir de şuraya ele geçirebilseydik çok iyi olurdu. Şimdi düşmanlarımız kim? Onlara bir bakalım. Şu düşmanımız tamam. Başka var mı? Bu kadar mı? Bura mı? Bir tek. Ben bunlara bir çıkarma yapayım bakayım.
お命じを。
Çıkarma. Sen şuraya gel.
皆、船を出せ。
Şu mu full ordumdu, diğeri mi? Bakayım. Bu değil mi full ordum? Şu Daimyo'mla buraya bir işgal girişiminde bulunayım bakayım.
我が一族 のために 戦おうぞ。
Kankacığım sen şöyle sabotaj, askerleri sabotaj, binaları sabotaj, askerleri sabotaj yapacağız askerlere. Şimdi buradan ordumun bir kısmıyla şöyle şöylesiyle şuraya gelir girerim ben.
他に も命令は。
Buradan artık daha iyi askerler üretmek istiyorum. Mesela şunlar. Yok pardon, özür dilerim, bunlar değil. Şunlar. O da hemen bitti. Para bitti. Şundan bir tane basalım. Burada bir generalim var. Burada bir generalim var. Burada iki generalim var. Ha maşallah. 3. Ne ikisi? Neyse şu ordumu şuradan bir...
何用じゃ。お命じを。
Bu orduyla şöyle bir şey yapabiliriz. Sen general gel. Sen savaş. Daimyo'yu oraya yollamak mantıklı değil. Daimyo'm burada kalsın. Diğer oğlum da şurada kalsın.
ご命令をお待ち申し上げます。
Bu generalle gitsinler.
着き申した。光栄に存じます。
Bu papaz da... Ajan da gitsin buradan bir tane. Şu ajan şuraya gitsin.
殿、いか にお使い差し 上げ ます。
Bu papazı da şuraya sokalım. Bir tur sonra yapacağız bunların hepsini. Oraya bir çıkarma yapıp orada vasallar ilan edeceğim. Yani oraya ele geçirmek gibi değil de hani arkadan çıkarma yapıp bölgelerde vasallar ilan edersem benim daha avantajım olabilir bu durum. Tamam. Bunu mu yapalım? Bunu mu yapalım? Bu artı 2 şey yapıyormuş. Sumo dövüşleri oluyormuş ve halkım artı 2 daha mutlu oluyormuş. Onu yaptım. Şimdi şuraya geri gelelim. Sevgili dostum sen şuraya takıl.
仰せの通り。
Sen buraya git.
殿のご随意 のま まに。
Sen buraya gel.
他にご命令は。
Bir dakika. Şuna katıl.
殿、次のご命令は いかに。
Tamam. Bu gemi buraya gelsin.
皆、船を出せ。
Zimuni munu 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 diyor.
殿、まだ進め ます。
Sen buraya katıl. Sen de buraya katıl.
殿、
Ve siz şuraya doğru gidin. Şu klana bir küçük tatlı bir sürpriz yapalım.
休憩だ。迎えません。
Şu gemilerimize bakalım bir. Bu ne yapıyor be?
殿のためならば。
Sen buraya katıl abisi.
はは。
Sen de buraya katıl abisi. Bu ne abi? İkide bir gemilere çarpıp duruyoruz.
殿 のためな らば。
Koca denizde yer mi yok?
船を止め。
Aynen.
はい、上様。
Bir tur sonra burayı da yaptık mı tamamdır. Güzel. Şimdi tarla geliştir. Ticaret bilmem nesi geliştir. Burada bak şu askerler iyiydi değil mi? Bir bakalım bu muydu bu muydu?
Buydu. Şunlardan yapalım. Ah be, para bitiyor hemen. Neyse, zamanla geliştiririz orayı da. Şu neymiş? Artı 3 kurtulma şansı ajanlardan. Tamam, bunu yapalım. Tıp tıp. Karakterin asasinlerden kurtulma şansı. Tamam. Güzel oldu. Şimdi burada bol bol asker basacağız. İlerleyeceğiz. Başka yapacağımız ekstra bir şey kalmadı. Bu generalin ve orduyu tamamen orada isyan çıkarsın, ortalığı karıştırsın diye yolluyorum. Ekstra bir şey yapmayacak. Güzel, güzel, güzel. Herkes level atladı. Şuradaki gelişim durumumuz nedir? 5.5. Çok iyi. Şuraya bir yol yapalım. Şuraya bir askeri bina yapacağım. Hangisini yapalım? Şu. Para yine bitti. Para hemen suyunu çekiyor abicim burada. Şunlardan yapalım. Güzel. Teknolojimizi hep sivil teknoloji, bunka teknolojisini geliştirdiğimiz için askeri teknolojimiz geride kaldı. Ama şu anki halimizde de iş görüyoruz.
殿、お 家 のために。
Şöyle gel bakayım sen şöyle.
いかそ こは進めませぬ。
Güzel. Buradan devam ki. Şurada bir gemimiz vardı. Onları şunları ekleyelim.
殿、
Tamam. Tersanelerimiz full artı full doldu. 3, 6, 9, 10.
ご命じを。
3, 6, 9, 10.
お使いします。
Bu da tamam. Bir şurayı alamadık ya. Orayı da alabileydik. İyiydi. Burada huzur var. Burada var. Burada var. Tamam. Güzel, iyi gidiyoruz. Artık yeni asker basmaya gerek yok. Şuradan aslında gemi bassak iyi olur birkaç tane. Şunlardan. Güzel. İki tane savaş gemisi bastım. En azından şey yaparız. Taşıma yaparız onlarla. İyi gidiyoruz be. Şimdi güneyde bize ait olan dostlarımızın yanında bir sürü vasal devlet ilan edeceğiz. Vassal devlet olacak. Oralardan çeşitli gelirler elde etmeye çalışıyorum. Gelir derken getirisi olsun istiyorum. Bu ara burada da asker basmaya devam edelim. Şu binayı geliştir. Başka geliştirecek bina yok. Şu papazlarımızı hızlı bir şekilde tık tık geliştirelim efendim. Şunu yapalım. Assassinlerden kendimizi koruma. Bu hareket, bu din, işte şehirde din zımbırtısı neyse onu yapıyormuş. Burada düşmandan kaçma var. Bu askerlere ruhani destek gibi bir şey var. Şurası daha iyi. Niye diyeceksiniz? Buradan teknoloji geliştirmede avantaj sağlıyorsun. Onun için onu tercih ediyorum ben. Şunu yapalım. Bu da assassinlerden kaçmada işe yarıyor efendim. Papazlarımızı bastık. Şurada durum ne? Şunları geliştirelim.
Tamam. Şu neymiş? Çıt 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 çıt.
殿、ご命令を。
Bu gemiyi şuraya getirelim.
お家のために。
Güzel.
船をと 迎えません。
Şuraya çıkarma yapabiliriz. Onlar da bize doğru geliyor ama o gemiler çok güçlü gemiler değil. Biz onları bir patates ederiz arkadan girip. Neler neler oluyor. Bak bak bak. Ne ayıp şeyler. Öyle küçük gemi, az sayıdaki gemiyi vurma falan. Çok ayıp. Sorun yok kardeş. Ben şimdi sizin bir topraklarınıza gireyim de görün gününüzü.
お家のために。
Sen de şuraya gir.
戦。
Sonra bu gemiyle geri dönüp şunları bir patlatalım. Savaşalım şunlarla. Tarla. Burayı geliştireyim mi? He, şunu istiyor. Oho, o teknoloji yapamayız. Tapınaklarımızı birazcık büyütebiliriz ama. Ama tamam. Turumuzu bitirelim. 7000 gelirimiz var bu ara. Allah, oraya gitmesi çok kötü olur benim için. Ticaret limanımı tutarsa gelirim çok düşer. Orayı geri almam lazım hemen. Hemen. Askeri çıkardık zaten. Bunlar gelmeden benim bu gemiyle şöyle hızlı bir şekilde şunu bir kere patlatalım.
お命じを。ようで。
Merhaba. Seni yok ediyorum. Evet.
殿のためならば。
Ah be, ajanımı unuttuk. Ajanı koymayı unuttuk. Neyse, sorun değil.
殿の命ずるまま。
Ben şurayı bir alayım kardeş.
の上なきご命令を。
Burayı vasal devletim yapıyorum. Evet kardeşim.
いざ進軍。
Gel bakalım.
どうぞご命 令を。
Sen de şöyle gel. Şimdi bu vasal devletimizde, vasal devletim nerede?
宿を探しております。
Şu. Hemen ticaret yapalım. Trade. Güzel. Buradan devam ki. Madem kimse benimle ticaret yapmıyor, ben de benimle ticaret yapacak şeyleri geliştiririm.
列 車にはできません。
Şu binayı geliştir. Güzel. Tur bitir. Aha, orayı işte o çok kötü oldu. Gelirimin yarısı gitti abi orayı ele geçirince. Bu hiç iyi olmadı. Ne yapacağız şimdi? Oraya gidene kadar askeri gemilerimi oraya götürene kadar 3-4 tur blokajı yedik abi. Şu gemiydi.
は、殿。
O bir turmuş ya. Çok değil. Şu ikisini de şuraya ekleyelim.
お使いします。
Şimdi. Şurada ne yapabiliyorduk? Bir bakalım.
殿に従います。
直ちに。
Burada orduları yok ne de olsa.
命にかけて。
Aynen öyle. Saldır buraya kardeş. Vasal devlet yap.
それで終わりですか。
Harika.
殿、無理にございます。
Devam ki. Sen de şuraya gel.
ご命令でしょうか。
O güzel okçu verdi bana. Bir sonraki tur hallederiz onu.
直ちに。
Sevgili komutanım.
雲に従います。
Sen şöyle şundan yap. Buradan da generalimizi geliştirelim. Generalin loyalty'sini sadakatini düşürüyormuş. Onun için onu yapmadım. Bunu yaptık abi. Tık tık. Yeni klanlar oldu. Bu yeni klanımızda ticaret yapabiliyor muyuz? Neredesin sen? Yeni klanım. Yeni klanımla ticaret yapamıyoruz. Fakat kırmızı, gördüğün gibi kırmızı renkte oldular bunlar. Yani bizim klandan oldular artık. Bir avantajımız da o oldu. Şurada yapılacak binalar var mı paramızda diye bakıyorum ve tarla yapıyorum. Güzel.
お命じを。
Gelecek tur şunu patlatırız.
ああ、戦じゃ。
Barış istiyor.
An honorable
Öyle mi? Yok ya, barış yok. Şu an ben avantajlı durumdayım. O kadar orduyu oraya kadar getirdik. Ne barışı? Işığımda bir sorun var. Titreme yapıyor. Hadi bakalım. Hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım. De evlendirelim. Çok iyi bir gelin değil ama. Öyle yıkarlar adamı. Öyle adamı alırlar kardeş.
光栄の至 りに存じます。
Şuraya gel ve tamir ol. Ajan sen de buraya geç. Ne yapalım?
次なる ご命令は。
Oraya götüremedik seni. Unuttuk oraya götürmekte.
お命じください。
Kardeş sen şuraya gel bakayım bir.
仰せのままに。どうぞ。
Siz şununla birleşin.
殿、速やかに進め。
Şuraya gelin. Buradaki ordumun durumu iyi. Bunları da aslında çıkarma yapmak için hazırlasak güzel olabilirdi. Heh. O okçular geldi mi? Gelmemiş. Oğlum benim şu Foot Samurai niye çıkmadı hala? İlginç. Biz bunlardan basmaya devam edelim. Şu ordunun tamamını şuraya yollayalım. Bu orduyla burayı tutarız.
さらなるご命令は。
Burası 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19. Yanlış mı saydım ya? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 diyor. Bir kişi eksik. Allah Allah, ilginç. Neyse sorun değil. Bir tane asker yollarız bunlara. Bir tane generalim vardı. Generalim sen buraya gel.
ご用で ご ざいますか。
Buradan da bir tane papaz yollayalım buna.
ご命令でしょうか。
Bu gitsin kuzeyde bir yerleri işgal etsin.
命 令を待っており。
Şu gemimle oraya onları taşıyayım. Tur bitirelim. Bu mavilerin gemileri buralarda hala gezmeye devam ediyor. Bitirememişiz adamları. Bu ara yeşillerin de bayağı gemisi var ha. Baksana her yerde fıldır fıldır geziyorlar.
Bizimki de vurdum ona. Çok güzel. Maviler bizim körfeze geldiler. Körfeze girdiler. O iyi bir şey değil. Ama biz de arkada onların küçük küçük şehirlerini yavaş yavaş işgal ediyoruz. Güzel. Tamam. İlk önce şunu bir yok edelim.
戦に備えよう。
O gitti.
はい、上様。
Sonra kardeş şuna gidelim.
海坊主がおるやもしれん。
Onu yok edelim. Harika.
声の至りに 存 じます。
Sonra buraya gelip tamir ettirelim gemileri. Bu ara buradan gemi basmaya da devam ediyoruz. Şuradan bir yol yapalım. Paramız var aslında.
ご命令をお待ち 申し上げます。
General şuraya gelsin. Şunu da şunu yer değiştir. Güzel.
なんじゃと。
Tamam.
早うことをご ざねば。
Bunlar biraz sonra savaşa gidecekler. <clears throat> Şöyle yapsak isyan çıkar mı diye baktım.
ご用 でござ い ますか。
Çıkmadı.
殿への忠誠を誓います。
Şuraya bakalım. Burada durum nedir?
どうぞ。
Şimdi sen şöyle gel. Buradan bir okçuyu alıp seni ekleyelim buraya. Ha, güzel oldu.
ご命じください。
Sen şuraya gel bakayım.
直ちに。兵糧攻め。驚き誉れなり。
Buradan parasını alalım buranın. Ve şuraları yıkalım. Hı. Tamam. Ulan burası altın yatağı varmış burada ya. Ama ne yapalım? Burayı tutamayız ki elimizde.
ご命令 でしょうか。
Ya da yıkmayalım ya, dur. Ya tamir edelim ya sizi. Aman. Altın yatağını gördüm. Moralim bozuldu. Buradan müthiş gelir elde edebiliriz ya biz.
ご命令でしょうか。
Sen şuraya gel.
隊を進めております。
Bu halk deli gibi isyan edecek bana. Yağmaladık çünkü burayı. Yapacak bir şey yok. Bir tur geçirelim bakalım.
Enough brave.
Senin bütün arkadaki şehirlerini işgal edip yağmalamadığım sürece barış yok kardeş. Şimdi burada da barışın gelmesi çok zor olacak. İşgal edip yağmaladık ya. Yani işgal etmek zor değil de yağmalamamız kötü oldu orayı. Güzel. Aha, hayda buyur. Gel buradan yak. Çattık.
しばしの休息が必要にございます。
Kardeş. Şimdi siz gidin şunlarla savaşın diyeceğim de. Sen şuraya geç.
着実に進め。
Buradaki gemilerim şuraya gelsin.
帆を上げろ。
Ve tamir olsunlar. Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada bir huzursuzluk var. Şundan yapalım. Yiyecek yeri yapalım. Şu kaleyi büyütelim.
いつでも戦
Buradan çıktığım zaman burada isyan başlar. Mesela buradan çıksam şunları eklesem. Buradan para almıyorum desem. Yine isyan çıkıyor.
殿に従います。
Şöyle yapacağız. Bir iki tur burada duracağız ya. İsyan durumu azalana kadar. Bak şu ne kadar sürecekmiş? 2 tur sürer. Burada 10 tur sürer direniş. Bir 10 tur burada sıkıntı yaşayacağız. Ama buradaki maden sayesinde de 1000 altın alacağız. Müthiş bir gelir.
光栄の至りに存じます。
Bu bunları yenebilir mi? Deneyelim.
敵を打ちのめすのじゃ。
Paramız bitti gibi ama.
殿への忠誠を誓
Turu bitirelim. Ve videomuzu da burada bitirelim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.